Ali, siz arkaya doğru geçin. Bahar, Arda benimlesiniz.
Abi polisler.
Nerede lan? Allah belanı versin Hatice.
Ne yapacağız abi?
Lan oğlum o belindeki silah ne işe yarıyor? Hadi çabuk çabuk ateşle.
Dikkat! Cevat, buradan çıkamazsın. Teslim ol! Görüşüm yok buradan. Görüşüm yok.
Benim var.
Sen de Bahar, sen de.
Vurdum.
Mazhar kaçma, nereye kaçacaksın?
Gittiği yere kadar komiser.
Çok da uzaklaşamadın sanki Mazhar. Şansına küs.
Bırak silahını.
Kalk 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 kalk. Kalk yaslan şuraya yaslan.
Bizim Ezgi de öyle işte. Ne yaparsın? Uçanı kaçanı.